Merhabalar, MMA Türkiye'ye, MMA Türkiye gündemin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mert Savcı. Bugün gündemin yeni bölümünde UFC 288'i ve diğer bazı haberleri değerlendireceğiz. 288 gecesine bakacağız. Neler var, neler yok. O maçları değerlendirip bir de yanına bir iki tane haber ekleyeceğiz. Tabii onları da konuşacağız diyelim. Hemen videoya geçelim sizleri daha fazla bekletmeden. Tabii videoya geçmeden hemen şunu da hatırlatalım. UFC 288'i S Sport Plus'tan indirimli bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. UFC 288 kodunu kullanarak S Sport Plus'tan ilk aboneliğinizi indirimli bir şekilde başlatarak abone olabilirsiniz ve bu bütün geceyi izleyebilirsiniz. Hem orijinal dilinde hem Türkçe anlatımlı. Tabii bunun yanında Euroleague, La Liga, Serie A, NBA, Formula 1 gibi bir dolu dünya sporda S Sport Plus dünyası içinde bulabilirsiniz diyoruz. Bence daha fazla gecikmeyin ve hemen S Sport Plus'a abone olun. Evet, videomuza isterseniz UFC 288 gecesinden başlayalım. Aslında Henry Cejudo'nun dönüşüyle birlikte bu gece gerçekten çok özel olmaya aday gecelerden biri. Çünkü onun performansı çok merak ediliyor. Neler yapabilir, neler yapacak, bunların hepsi büyük merak konusu. Bakalım göreceğiz ama biz ilk önce altlardan şöyle başlayacağız, alt karttan konuşmaya ki alt kartta bence çok önemli bir kadın dövüşçü var. Mariana Rodriguez bildiğiniz gibi gecede dövüşecek, sahne alacak. İyi bir galibiyet serisi vardı fakat Amanda Lemos'a kaybetmesiyle birlikte bu seriyi kaybetmişti ve Amanda Lemos maçı aslında onun için bir sıçrama tahtası olabilirdi ki Fight Night'larda vesairede iyi yerlerde dövüşmüştü ama yani kart açısından iyi yerlerde dövüşmüştü sıra olarak ama bu sefer biraz gerilerden başlayacak. Bu maçta bence onun yeniden bir sıçrama yapma ihtimali yüksek olan maçlarından biri. Çünkü bitirici bir isim, striking'i çok güçlü bir isim, clinch'lerde güçlü bir isim Mariana Rodriguez. Rakibi Virna Jandiroba da 2019'dan beri UFC'de dövüşüyor ve biraz böyle gitgelli bir hani vasat isim diyebiliriz. Biraz gitgelli skoru var. Bir yenilgi, bir mağlubiyet, işte bir galibiyet, böyle bir türlü tam yoluna işleri rayını sokamamış isimlerden biri Jandiroba ve şimdi Mariana Rodriguez'e karşılaşacak. Bakalım neler olacak. O maçı da merakla bekleyeceğiz ve göreceğiz diyelim. Evet, gecedeki bir diğer önemli isim ise Drew Dober. Drew Dober bildiğiniz gibi son 3 maçını kazanıyor. Matt Frevola ile karşılaşacak. Matt Frevola da 2 maçtır kazanan isimlerden biri ve Frevola ile yapacağı maç gerçekten ikisinin de bir adım öteye geçeceği maç. Çünkü Drew Dober kazanırsa bence bundan da iyi bir maç alacaktır diye ben tahmin ediyorum. 4 maçlık galibiyet serisiyle daha da dişe dokunur bir isim, daha da isim biriyle bir maça çıkacaktır diye tahmin ediyorum kendisinin. 155 sikleti içinde önemli bir karşılaşma ki Drew Dober bildiğiniz gibi zaten ilk 15'in içinde 14. sırada.
Matt Frevola da oralara girmek için uğraşacaktır diye tahmin ediyorum. Önemli bir maç. Ben Drew Dober'in favori olduğunu düşünüyorum. Drew Dober'in kazanacağını düşünüyorum. O yüzden de bakalım neler olacak, hep beraber tabii ki de izleyip göreceğiz. UFC'nin de Drew Dober'e yatırım yaptığını biliyoruz. Drew Dober'in başarılı olmasını istediğini biliyoruz. O yüzden de heyecanla bu maçı bekleyip göreceğiz. Ana karta geçelim isterseniz. Kron Gracie ile Charles Jourdain karşılaşacak. Gracie bildiğiniz gibi efsane Gracie ailesinin bir üyesi. Nate Diaz'ın takımı ile çalışıyordu ve en son UFC'de MMA maçına da, UFC'deki son maçına da 2019'da çıktı. Aslında çok uzun bir ara verdi. Son maçında da Cub Swanson'a yenilmişti. Ya ben Kron Gracie gibi isimlerin, özellikle yani bu tarz tek konu üzerinde uzmanlaşmış isimlerin birazcık MMA'de artık zorlandıklarını düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü tek konuda uzmanlaşmak artık çok eskide kaldı. Yeni nesil MMA'cilerin veya başarılı olan yeni nesil isimlerin hepsinin çok iyi bir şekilde dövüştükleri ve çok fazla konuda uzmanlaştıklarını görüyoruz. Yani sadece nasıl desem, yani sadece böyle iyi jiu-jitsu veya iyi güreş yapmasından öte mesela iyi güreşçi, iyi striking'i var. İyi striking yapan adam çok iyi jiu-jitsu yapıyor. Yerde iyi savunma yapabiliyor. Yani bunların hepsini 3 konuda 4 konuda uzmanlaştığınız zaman artık bence modern MMA'de, UFC'de başarılı olabiliyorsunuz. Bence en büyük noktalardan biri bu. Kron Gracie'nin de çok uzun ömürlü bir başarı serisi olacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Bu maçta da zaten underdog olarak çıkıyor. Charles Jourdain de son iki maçını kaybetmiş bir isim. Kron Gracie karşısında bir yeniden böyle geri dönüş maçına çıkacak. Ama nasıl bir performans sergileyecek onu da göreceğiz. Charles Jourdain de en son 2022'de dövüşmüştü. Yani ilginç bir maç. Ben Kron Gracie'nin mağlup olacağını düşünüyorum. Yani o yani yakalayamazsa mağlup. Ya şöyle bir şey var bu isimlerde. Bu konuda mesela tek bir konuda uzman diyoruz ama ya mesela Kron Gracie orada da çok böyle inanılmaz keskinlikle dövüşüyor. Yani inanılmaz. Orada sizi yakaladım mutlaka pes ettiriyor. Yani Charles Jourdain siyah beyaz gibi. Orada yakalanmazsa kazanabilir. Yakalanırsa kaybeder. O yüzden çok ilginç bir maç olacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım. İlk round çok önemli. İlk roundda Charles Jourdain yıpratabilirse Kron Gracie'yi bence mağlup edebileceğini düşünüyorum bu önemli maçta rakibini. Movsar Evloev ile Bryce Mitchell'ın karşılaşacağı maç bence gecenin en önemli maçlarından biri. Movsar Evloev 16-0'lık skoruyla zaten namağlup. Bryce Mitchell da bildiğiniz gibi Topuria'ya kaybetmişti. Ve 15 birlik bir skoru var şu anda. Namağlup serisini son maçında kaybetmişti Bryce Mitchell. Ki sevenlerin, izleyenlerin de sevdiği bir isim. Bakalım Movsar Evloev karşısında neler yapacak ki Evloev bildiğiniz gibi bu maça favori olarak çıkıyor ve tüy sikletleri 10. sıradaki Evloev 11. sıradaki Mitchell'la karşılaşacak.
Bence tüy siklet için tüy sikletin en önemli maçlarından biri. Geleceğine yapılanması açısından bu isimler, çünkü büyük ihtimalle Mitchell olsun, Evloev olsun ve diğer birkaç isim olsun, İleride bu tüy siklet kemeri için dövüşecek isimler. O yüzden de bakalım bu maçtan kim galip çıkacak? Bence bu gecenin en önemli maçlarından biri. Tabii ki başka önemli maçlar da var ama bu maç, Evloev Mitchell maçı gerçekten gecenin en ilgi çekici maçlarından biri. Ve ondan sonra Jessica Andrade'la Xiaonan Yan karşılaşacak. Jessica Andrade favori olarak çıkıyor maça ki Jessica Andrade aslında çok iyi bir galibiyet serisi yakalamıştı. İyi de gidiyordu. Fakat sonrasında Erin Blanchfield'a karşı kaybetti 18 Şubat'ta çıktığı maçta. O mağlubiyet kötü oldu ama Xiaonan Yan karşısında ben onun favori olduğunu düşünüyorum. Mackenzie Dern'i yenmişti Yan bu arada en son maçında. O önemli bir ismi yenmişti. Mackenzie Dern tabi sevdiğimiz bir isim fakat <laughs> yani dövüşçülük konusunda bence o da biraz Kron Gracie sendromu diyebiliriz. Yani Jiu-Jitsu'su çok iyi, grappling'i çok iyi ama yukarıda inanılmaz zayıf. Yani striking anlamında asla bir türlü istenen verimi ve gelişmeyi sergileyemedi. Buraya da ufak bir Dern yorumu katalım dedik. Jessica Andrade benim favorim. Özellikle striking'ini çok iyi bir seviyeye getirdi. Ve grappling'de de çok başarılı. O yüzden ben Yan karşısında başarılı olabileceğini düşünüyorum. Galibiyet alabileceğini düşünüyorum Jessica Andrade'ın. Ve geldik gecenin son iki maçına. Gecenin yan ana maçında Belal Muhammed'le Gilbert Durinho Burns karşılaşacak. Tabii Gilbert Burns'ün şöyle bir özelliği var. Yani o kadar kısa aralıklarla maça çıkıyor ki yani daha geçen gün ya daha 2 hafta önce dövüşmüş gibi. Gerçekten de daha geçen de Jorge Masvidal'le dövüştü çok kısa bir süre önce ve şimdi Belal Muhammed'le dövüşecek. Yani inanılmaz bir kondisyon, inanılmaz bir adanmışlık Burns tarafından. Belal Muhammed de uzun zamandır kemer maçı istiyor, kemer maçı talep ediyor ve bu maçın burada alacağı bir galibiyetin onu oraya götüreceğine inanıyor. Ben bu maçta Burns'ün galip olacağını düşünüyorum. Tabii bahisler bazı sitelerde açıklanmadı bile ki bazı sitelerde de birbirine çok yakın. Hatta iki tarafında underdog, iki tarafında favori gösterildiği veya kafa kafaya gösterildiği yerler var. Ama şunu söyleyelim. Ben Burns'ün bu maçta Belal Muhammed'e karşı biraz seviye farkını göstereceğini ve kazanacağını düşünüyorum. Welterweight'te Belal Muhammed 4. sırada listede, Burns ise 5. sırada. Yani ben size farkı olarak ve genel güç olarak, genel striking özellikleri olarak ve Kafesin kenarında bildiğiniz gibi Belal Muhammed rakiplerini aslında sıkıştırmayı seviyor ki Habib ve ekibiyle yaptığı çalışmalardan sonra bunu iyice geliştirdi. Ama Burns'un da oralarda ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar etkili olabileceğini Hamzat maçı da dahil çok defa gördük. Burns'un bir tek striking'de çok net darbeler aldığı zaman bir düşme sorunu var. Çenesi aslında çok kuvvetli değil. Belal Muhammed buradan belki bir avantaj çıkarır mı diye bakacağız ama neler olur tabii ki de UFC 288 gecesinde göreceğiz. Benim favorim bu maçta Burns. Ve geldik gecenin ana maçına. Aljamain Sterling bildiğiniz gibi Henry Cejudo ile karşılaşıyor. Henry Cejudo iki kemeri birden almış. Daha sonrasında UFC ile özellikle de fiyat konusunda anlaşamadığı, maaş konusunda anlaşamadığı için ayrılma kararı ve emekli olma kararı almıştı. Şimdi geri dönüyor ve aslında belki de istediklerini biraz da aldı diye tahmin ediyoruz. Yine mesela bu maçta da bir önceki maçta gibi iki isme de eksi oran verilmiş. Mesela eksi 105 Sterling, eksi 115 Henry Cejudo bahislerde ve Bantamweight kemeri ortada. Bakalım neler olacak. Tabi burada benim favorim Henry Cejudo. Ben Henry Cejudo'nun genel çalışma azmine ve disiplinine güveniyorum. Yani çünkü şunu söyleyelim, kendisi dövüşçülüğü bıraktıktan hemen sonra bir sürü önemli dövüşçüyle birlikte dövüş kampına girdi. Onlara koçluk yaptı, ekibinde bulundu, köşesinde bulundu ve asla o spor dinamizminden ve kondisyondan ayrılmadı, kopmadı tam anlamıyla. Tabii ki de bir maça hazırlanmakla birini maça hazırlamak arasında çok büyük farklar var. Fakat ben Henry Cejudo'nun yine iyi bir şekilde hazırlandığını ve bu maçta da farkını göstereceğini düşünüyorum. Henry Cejudo'nun bir kere olimpik bir sporcu olması ve başka bir seviyede olduğunu düşünüyorum ben özellikle bu diğer MMA'cilerden ve burada da bence farkını gösterecektir. Tabii inanılmaz bir CV'si var. En son Joseph Benavidez'e kaybettikten sonra Wilson Reis, Pettis, Demetrious Johnson, TJ Dillashaw, Marlon Moraes ve Dominick Cruz'u mağlup etti Henry Cejudo. Gerçekten muhteşem bir seriyle ve kemerlerle UFC'den ayrılmıştı. Şimdi Bantamweight kemerini geri almak için gelmek istiyor ve gelecek. 22 galibiyet 3 mağlubiyetli Sterling'le karşılaşacak. Tabi Sterling'in de çok iyi bir serisi var. Brett Johns, Cody Stamann, Rivera, Pedro Munhoz, Corey Sandhagen, Petr Yan, Petr Yan ve bildiğiniz gibi zaten TJ Dillashaw'u da mağlup etmişti Sterling ki TJ Dillashaw maçı biraz Dillashaw açısından bassız geçen bir maçtı. Ama gerçekten iyi performanslar sergiledi Sterling'de. Özellikle yan maçlarında ki biri diskalifiye ile bitmişti. İkincisinde inanılmaz bir baskın performans koymuştu ortaya Sterling. Ben burada Henry Cejudo karşısında bunları bu kadar rahat yapabileceğini düşünmüyorum. O yüzden de biraz tercihim Henry Cejudo'dan yana diyorum UFC 288'in ana maçında. Evet, geldik şimdi haberlere. Bakalım neler var gündemde, onları isterseniz biraz konuşalım. Kamaru Usman Hamzat Chimaev ile dövüşmek istediğini açıkladı. Hamzat Chimaev ile bir maça açık olduğunu söyledi. Aslında ikisinin de top olduğu dönemde, yani tabii ki de Hamzat hala şu anda zirvede ve inanılmaz bir medya ilgisine sahip. Kamaru Usman'ın kariyeri düşüşte. Leon Edwards'a karşı rövanşı da kaybetti. Fakat kemer sahibiyken bu maça içinde bulundukları ilişkiler sebebiyle açık olmadığını iki tarafta belirtmişti. Aslında Hamzat o kadar net değil ama Kamaru Usman bunu söylemişti. Fakat şimdi dövüşeceklerini ve dövüşebileceklerini söylüyor. Bence Kamaru Usman da birazcık Hamzat'ın medya ilgisinden faydalanmak da istiyor olabilir ki Hamzat'ı yenmek ona büyük bir çıkış sağlayacağını düşünüyordur. Ya o yüzden de böyle bir maça açık olmasını ben şaşırmıyorum ama keşke bu tarz şeyleri yani kemer elindeyken de daha açık şekilde söyleyebilseydi diye düşünüyorum ve kendimi öyle hissediyorum. Alex Pereira bildiğiniz gibi yakın zamanda maçını açıklayacağını söyledi. Bir üst siklette dövüşecek Light Heavyweight'te ve yakın zamanda Alex Pereira'nın da rakibini ve kimle dövüşeceğini öğreneceğiz. The Ultimate Fighter'dan haber var. Tarihi açıklandı. 30 Mayıs'ta bizlerle birlikte olacak. İlk bölümü 30 Mayıs'ta yayınlanacak ESPN Plus'ta ve gerçekten bomba bir The Ultimate Fighter sezonu bizleri bekliyor ki çok özür diliyorum, yanlış söyledim ki ilk bölüm direkt ESPN'de yayınlanacak bu arada. Plus'ta da değil çünkü hem UFC hem ESPN McGregor'ın olduğu bu The Ultimate Fighter serisine inanılmaz güveniyorlar ve 30 Mayıs'ta bu dev geceyi izleyeceğiz ki resmi posteri yayınlandı. Onu da tabii ki de burada videoya koyarız diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Kurguda bunları ekleyeceğiz tabii ki de. Conor McGregor demişken geçen gün Perry ile Mike Perry Luke Rockhold maçından sonra Bare Knuckle ringine çıktı ve Perry ile yüz yüze geldi. Eddie Alvarez Chad Mendes maçını büyük bir heyecanla izledi. Hem Eddie Alvarez hem Chad Mendes'e bazı direktifler vermesi bütün MMA severlerin hoşuna gitti. Görüntü komik olduğu anlardan biriydi. Eddie Alvarez bu arada Chad Mendes'i ayrı kararla mağlup etti. Chad Mendes mağlubiyetin ardından emekli olduğunu açıkladı. Mike Perry de Luke Rockhold'u ikinci roundda teknik knockout ile mağlup etti Bare Knuckle'da. Bunu da söyleyelim. Cody Garbrandt'ten bir haber var. Mario Bautista ile 19 Ağustos'ta bir maça çıkacak kendisi. Onu da söyleyelim. MMA dünyasından haberlerimizi ufak ufak böyle seri şekilde sizler için de geçelim dedik. Yeniden söylüyorum, UFC 288'i Sport Plus'tan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin diyorum. Hoşça kalın. UFC ile kalın.